Bismillah, elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulillah, selamu aleyküm ve rahmetullah. Bugün Arapça derslerinin beşincisindeyiz. Evet, bir önceki dersi tekrar edelim inşallah. Bir önceki dersimizde biz ne öğrendik? Faslun, sınıf, babun, kapı, nafizatun, pencere, sabburatun, yazı tahtası. Dedik ki bu sondaki T'ler kapalı T, yani ta-i marbuta %95, 96, 97 tam olarak bilmiyorum ama bir kelimenin sonuna bunlardan gelirse bunlar dişil alametlidir. Yani müennes hükmü veririz. Ne deriz? Hâzâ demeyiz, hâzihi deriz. Zâlike demeyiz, tilke deriz. Kursiyun sandalye, mektebun masa. Bunları tekrar ediyorum ki hem işitin hem görün. Hakibetun çanta, kalemun kalem, kitabun kitap, defterun defter, mistaratun cetvel. Yine dikkat edin, tay marbuta var. Müennes hükmündedir, dişil hükmündedir. Mimhatun silgi. Tekrar iyidir. Et-tekraru ahsen velev kâne 180 demişler. Bunu araştırın ne demek? Et-tekraru ahsen velev kâne 180. Ma zâlike, şu nedir? Bu kalıbı öğrendik. Müzekker olanlarda zâlike, müennes olanlarda da tilke demeyi öğrendik. Evet. Zaten tedribat, alıştırmalar kısmını da yaptık. Bu eşleştirmeleri de yaptık. Bu alametleri de koyduk. Daha sonra siz bunları yazacaksınız. Bunları ezberleyecektiniz. Bunları da sözlük, kelime defterinize geçirecektiniz. Evet, bugün sayılardayız inşallah. El-erkamu. El-erkamu. Cümlenin başında böyle el gelirse, tamam. Cümlenin başında el gelirse bu üstün ve cezim yoksa okuyun. Tamam. Üstün ve cezim yoksa, yani burada erkam diye okunmaz. El erkamu cümlenin başındaysa bu şekilde okuyacaksınız. Tamam. Şimdi sayılar. Sayılar Arapçada Türkçe gibi değil. Biraz farklılıkları var ama biz temelden inşallah yavaş yavaş gireceğiz. Kitabın sonunda da setlerin sonunda da inşallah 99'a kadar nasıl diyeceğimizi öğreneceğiz. Sizden isteğim sadece Arapça sayıların yazılışı değil, okunuşu değil. Aynı zamanda malumunuz Arapçada sayıların yazılışları da farklı. Bunları da dikkate alarak öğreneceksiniz. Bir vahidun, bir vahidun, iki ithnân. Dediğim gibi ben peltek olmadığımı kabul etmem. İsnen diye bir sayı yok. İthnân. Tamam. Buna ithnani de diyebiliriz. Vahidun da diyebiliriz ama konuşma dilini öğrendiğimiz için sürekli diyorum kelimelerin sonunu cezmedebilirsiniz. Vahid, ithnân, thelâtheh. Bakın sondaki bu ta-i marbutayı duracaksanız H harfi gibi okumanız lazım. Thelâthe. Tamam. Ama pratik Arapçada thelâtheh diye kendilerini zorlamazlar. Thelâthe der geçerler. Erba'a, hamse. Ama pratikte ne derler? Vahid, ithnân, thelâthe, erba'a, hamse. Tamam. Metinde biz nasıl okuyoruz? Vahidun, ithnâni, thelâthetun, erbaatun, hamsetun. Bir ikinin sonu değişiktir. Diğerlerinki hep aynıdır. Yani 6, 7, 8, 9 nedir? Bir sonraki derslerde göreceğiz. Onlar da aynı şekilde sonu ötreli olarak gidiyor. Tamam. Ekstra bakın o da tekrar ediyor. Yani babunu önceki derslerde vermişti ama burada yine tekrar ediyor. Babun kapı demek. Validun. Biz valide deriz mesela anneye ama validun aslında ebeveyn demek. Ebeveyn nedir? Anne baba. Anne baba. Cennetun cennet demek. Bir anlamı da bahçedir. Zaten cennet bahçe demek. Peki cennetun nedir?
Kalkan.
Kalkan değil mi? Çünkü bir önceki derste dedik ki cennetun, dikkat edin kalkan, cennetun cennet bahçe. Şimdi şöyle bir şey de söyleyelim. Eğer ki bu kelimeler size az geliyorsa ezberleyebildiğiniz kadar ezberleyin. Neyi ezberleyelim? Etrafınıza bakın ne görüyorsunuz? Ben şu an ne görüyorum? Saat, kitap, defter, kalem, şarj aleti, dolap. Zaten çoğu yer kitap, bilgisayar, masa, sandalye, kol saati, işte elbise. Ne görüyorsanız bunları ezberlemeye gayret edin. Eğer ki yaş grubu ileride olanlar için söylüyorum. Hani bu kelimeler yetersizse size çok kolay ezberleyebiliyorsanız. Çağrışım yöntemi de unutmayın. Domatim. Bizde domates, onlar da domatimun. Tamam. Domatimun. Özür dilerim. Domatimun dedik mi buraya bir tane y eklemiş oluruz. Bu da doğru değil.
Domatim, domatimun, domates, rumman, nar. Biliyorsunuz ayet-i kerimede de geçiyor. Kelime defterlerimize yazıyoruz. Burada yazılışları vermiş. Tamam. Bunları bir ödeviniz burada nasıl yazılmışsa aynı şekilde siz de yanına yazacaksınız. Ha bu kitapta ne kadar büyüklüğü ne kadar bilmiyorum ama normal bir şekilde mesela bunun yanına 5 tane şöyle eğik şekilde, ben doğru belki yapamıyor olabilirim. Belki değil yapamıyorum. Ama sizler doğru bir şekilde yanına yazın veya 2. Şöyle 2. 5 tane yazın. Nasıl yazıldığını öğrenin. 3 mesela. Tamam, şu şekilde buradan başlanıyor. Bunu göstermeye çalışıyorum. 3. Hani yazısı güzel olanlar daha estetik için bakın buranın kanalı biraz daha dardır. Burası daha geniştir. Bilin. 4 mesela. Şu şekilde. Tam bir 5 tane yazın. 5. Şu şekilde. Tamam. Bir 5 tane bu harflerden yazın. Sol tarafına ise bu rakam ne? Vahidun. Harekelerle yazın. İthnani. Thelâthetun. Arba'atun. Hamsetun. Bunları da yazın inşallah. Bugün bir soru kalıbı öğreniyoruz. Soru kalıbımız ne? Kem. Kem ne demek? Kem kaç demek. Tamam. Kaç. Hâzihi neydi? Hâzâ, hâzihi ne demekti? Bir ma'na lügat-ı Türkiye.
Bu.
Bu. O zaman kem hâzihi?
Kem hazihi de bu kaç?
Bu kaç? Güzel. Tamam. Bu kaç? Şimdi dikkatinizi çekiyorum. Niye hâzihi dedi? Hâzihi demesinin sebebi sayıları biz müennes kabul ediyoruz. Tamam. Sayıları biz müennes kabul ediyoruz. Bu sorarken kem hâzihi diyebilirsiniz. Tamam. Kem hâzihi. Kem hâzihi? Hâzihi vahidun. Hemen buraya yazıyorsunuz. Boş bulduğunuz yere ne yazıyorsunuz? İşte vahidun. Tamam. Hemen buradan soldan başlıyorsunuz. Şöyle vahidun devamını yazıyorsunuz işte. Bunun dışında kem hâzihi hâzihi ithnani. Kem hâzihi hâzihi thelâthetun. Kem hâzihi hâzihi erbaatun. Kem hâzihi hâzihi hamsetun. Et-tedribat, alıştırmalar. Unzur ne demekti? Unzur.
Yani emir kipiyle gelmiş. Unzur bak. Tamam. Şimdi burada nazara aslında bakmak demek. Tamam. Nazara bakmak demek. Mesela burada çağrışım işte diyorum ya, çağrışım yöntemlerini zihninizde geliştirin. Mesela bir insana nasıl nazar değer? Bir insan ona bakar. Tamam. Baktıktan sonra işte ya hasetle ya gıptayla baktıktan dolayı, bakmasından dolayı nazar değer. İşte nazarın gerçekleşmesi bakmayla olur. Buradan aklımızda kalacak. Tamam. Nazara bakmak. Unzur bak. Tamam. Burada da diyor ki unzur bak. Ve kul de ki. Tamam. Bunu da öğrenin. Kul. Mesela bu da kelime hazinenizde olsun. Kul ya eyyuhel kafirun. De ki ey kafirler mesela. Kul. Er-rakame rakam. Diyor ki unzur ve kul. Bak ve de. Neyi? Rakamı. Es-sahih. Sahih olan, doğru olan rakamı söyle. Geliyoruz buraya. Ne var burada rakam olarak? Bir, biri göstermiş. Hemen yanına bunun ne yazıyoruz? Şimdi durdurun, tek tek kendiniz yazmaya çalışın. Mesela ne yazıyoruz, ne görüyoruz? Unzur baktığımız zaman ve kul de ki vahidun, hemen yanına vahidun yazdık. Erbaatun, hamsetun, thelâthun, thelâthetun, ithnani. Tamam, bunları da yanına yazdık. Sil neydi?
Birleştir.
Birleştir. Beyne arasını.
Arasını.
Arkami rakamların. Bakın dikkat edin. Burada rakamıydı. Yani rakamın normalde de burada mef'ul geldiği için bu şekilde. Yani rakamun rakam demek. Erkamun rakamlar demek. Sil beynel erkami ve suveri. Resimlerin ve rakamların arasını birleştir. Ama münasip olan demesi lazım aslında burada. Münasip. Ama biz izanımızla bunu biliyoruz. Bu kaç? 4. Hemen arbaatun. Hemen onu işaretliyoruz. Bunlar basit alıştırmalar. İşte vahidun hangisi birse ona, 5 hangisi ise ona bu alıştırmaları yapıyoruz. Sil birleştir beyne arasını sureteyni iki surenin yani iki resmin el münasibe teyni münasip olan iki resmin arasını birleştir. Buradan münasipleri buluyoruz. Yani 4 ile 4'ün bu biraz daha basit alıştırmalar sayılar olduğu için 2 ile 2 zaten bunlar yetişkinler için de çok basit şeyler. Bunlar biraz daha çocuk temelden aldığı için biraz daha onları teşvik eden şeyler. Levvin. Elvan mesela renkler de hatırlıyorsanız hani böyle sürekli bir ara meşhurdu. Elvan.
Levvin boya neyi? Rakame. Rakamı boya. Es-sahih. Sahih olan rakam boya. Neyi gördüysek bunu boyuyoruz. Bunlar tabii çocuklar için. Büyükler için bu ders çok basit kalıyor. İstemi' ve da' erkam. İşit sonra da doğru rakamı oraya yaz diyor. Siz burada 5 tane var. Bu 5 taneden karışık bir şekilde her birine rakam verebilirsiniz. İşte vahidun, isnani, thelâthetun, arbaatun, hamsetun tek tek istediğinizi yazın. Yeni kelimeler. Bakın hakibetun yukarıda vermesine rağmen tekrar etti. Tekrar etmemiz lazım. Bu da güzel bir usul. Hakibetun müennes midir, müzekker midir?
Müennestir.
Müennestir. Niye?
Çünkü kapalı T var.
Kapalı T var. Kapalı T ne diyoruz biz?
Tayin var.
Taim var orada. Güzel. Hammam zaten hep kullandığımız bir şey ama banyo.
Banyo.
Hisanun normalde attır ama burada affedersiniz eşek resmi koymuşlar. Bu doğru değil. Aslında eşeği de öğrenmiş olalım. Himarun. Tamam. Himarun. Tamam. Himarun. Şuraya şeyleri de koyalım. Böyle yazılıyor. Himarun eşek demek. Hisanun at demek. Hutun. Hutun ne?
Banyo.
Ha, balina. Bakın hutun diye okunur ha. Yani burada biraz şeyleri koymuşlar sürekli. Şunu okumayın yani. Hutun diye. Hutun. Normalde hutun değil mi? Öyle hatırladım. İnşallah doğrusunu bilen yorumlar kısmına yazsın. Bunun dışında hatemun nedir? Yüzük. Hurufun kuzu, koyun. Hizanetun dolap. Hubzun ekmek. Bu kelimeleri de inşallah kelime defterine yazıyorsunuz. Bundan sonraki dersimizde Allah Azze ve Celle izin verirse ona kadar saymayı öğreniyoruz. Bu kadarıyla iktifa edelim. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.